Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir kas videosuna hoş geldiniz. Spor videosu. Evet arkadaşlar. Bu videoda gazımız kaçabilir. Çünkü bayağı bir ağırlık kaldıracağız. Birazdan göreceğinize göre şu anda küçücüğüm. Tipime bakın. Nasılım arkadaşlar? Abi, abi beni ezdi ya. Abi beni çubuk ettim be. Abi abi ezeceğim beni, korkuyorum ha. Abi beni ezecek şimdi, korkuyorum. Sen beni görebiliyor musun? Bir tane daha mı alsam ya? Hı, hadi lan. Hepsini tutmaya çalışacağım ben. Abi çok basit. Var mı biraz daha? Tamam. Altı tane. Hadi götürek. Hadi be. Hadi. Hadi. Oo, helal bize. Abi hemen değil, biraz daha. Bu da hemen şeye götürüyor ya. Biraz altı tane daha taşıyalım şimdi. Ondan sonra kas çalışmaya gideceğiz. Hadi be abi, küçücüğüz be. Bebek mi bu? Evet. Hemen şuradan bir şey yapalım be abi. Buradan kaldıracağız şimdi abi. İşte geliyor. Şuna basalım abi, değil mi? Ben güçlüyüm. Ben güçlüyüm. Ben güçlüyüm. Ben güçlüyüm. Aa, büyüdüm. Yes, büyüdüm. Arkadaşlar büyüdüm. Bakın boyuma. Hemen. Abi burayı taşırım ben. Taşır mı? Altı tane taşırım. Aa taşıyorum vallahi. Gelin ördekler. Klozet taşıyabiliyor muyum? Uh, coştu. Marap Betül daha taşıyamıyor ya. Ay vallahi taşıyorum. Hızlıyım ha. Biraz bin falan yapalım, ondan sonra basalım gaza.
Bas gaza. Evet, çek abi. Çek, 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 çek. Çok iyi. Abi vallahi bir tane de spor dükkanı açarsak böyle. Ben her zaman buraya gelirim abi. Her zaman burada spor yaparım abi. Tabi biraz güçsüzüm. Anam pırtım kaçtı ya. Arkadaşlar çok pardon. Gazım kaçtı. Barrap, barrap. Abo şu adama bak. Abi sen neysin böyle be? Ben ne küçücüğüm ya. Ben gaz kaçırıyorum, bu adam gelmiş. Abi taşır mıyım? Barrap. Bir tane bırak. Bir tane bırak. Bir tane bırak. Bir tane bırak. İki tane taşıyabiliyorum. Barrap, barrap. Tamam, şimdi biraz kas basma şeyine gidelim. Değil mi? Bebek noob'dan kurtulalım artık. Neymiş bebek noob? Tövbe estağfurullah. Hemen şurada kas basacağım şimdi. Bak ya, benim basacağım başı basıyor eşya bas. Bir tokata basarım. Abi bana tokat attı. Kimi tokat atıyorum? Şimdi gösteririm ben sana. Ne kadar ne kadar güçlüyüm ama. Aa, zayıf nobuz artık. Daha iyiyiz. Abi büyüyoruz ya yakında. Yakında kocaman olacağız Allah. Bu abiden büyük olacağım var ya. Altı tane bundan. Gaza geldim. Altı tane bundan. Gaza geldim abi. İki tane bundan. Üç tane hatta. Nasıl taşıyorum abi? Şunlara bak. Çok iyi. Güçlendik. Vay be, güçlendik. Burada ne diyor? Tüy bitiş çizgisinden sürükle. Çalışarak daha güçlü ol. Enerjini e- egzersiz yapmak için kullan. Tamam abi.
Hepsinden altı tane taşıyabilirim. Bundan da altı tane. Bu klozet çok zor ya. altı tane taşıyabilir misin? Ama güçlüyüz değil mi abi biz? Aha! Lan vallahi taşıyoruz. Abi coştuk. Oy. Hemen kas çalış. Hadi koş. Kas basmamız gerek. Bas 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 bas. Koş. Anam anam. Aman be, ne kaçırdım be. Allah, kodan bayıltacağım insanları şimdi ya. Nubum artık. Oh, güçlendim. Kollarımdaki şey nerede? Anam, ben bu tişörtü çok pahalıya aldım ya. Tişörtüm yırtıldı abicim ya. Hepsinden altı tane abi. Şundan da bir altı tane. Tamam, şundan da bir altı tane alalım. Oh. Ya tuvaletim geldi. Şuna oturayım da bir tane tuvalet yapayım ya. Oh. Şimdi hazırım işte. Artık noobum arkadaşlar. Bebek noob değilim artık. Çok hızlı artıyor artık gücümüz. Bu sefer tam tersinden gidelim. İlk klozeti alıyoruz. Sonra oh, tuvaletimizi yaptık. Ördeğimizi alıyoruz. altı tane. Şundan da altı tane. Bir tane daha, tamam. Ne diyoruz arkadaşlar? Şimdi bir tane basalım değil mi? Abi bu ne? Ne? Bitir oğlum bunları. Bunlar niye? Bunlarla niye geldim? Oh. Ya kalan şeye bak ya. üç bin olmadı, iki bin kalanım ya. Arkadaşlar sizce güçlü müyüm? Squat yok.
Allah'tan artık pırt yapmıyoruz. Abi ne zaman diğer şeye gideceğiz? Noob'da kaldık. Biraz daha, hadi biraz daha çalışmalıyım. Hepsini ver abi. Abi ne yapıyorsun abi? Öldürdün beni ya. Lan ne oluyor? Arkadaşlar beni ezdi ya. Ben şuradan kaçayım. Kaldırıma çıkayım. Abi ben küçüğüm abi. Ama bu ne abi, ben bu kadar mı taşıdım? Çok fazla taşımışım ya. Altıdan fazla taşıdım şu anda. Hemen kas basmalıyım. Bana bir şey gösteriyor ya bu ya. Bebek noob'lar var şu anda. Son bir tane daha kas basalım, sonra videoyu bitireceğiz. Güçlü noob'um. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın ve bye bye.